Eski sevgililerin mesaj atması, elektronik eşyaların bozulması gibi klişeleşmiş yorumlardan bence de hepimiz sıkıldık. Bu kadar ucuz, basit ve sığ bir anlamı yok bence Merkür Retro'nun. Merhabalar, ben Astrolog Gülşah Kutlu. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle 27 Kasım'da gerçekleşecek olan Merkür Retrosu hakkında detaylı bir şekilde konuşacağız. Evet, eski sevgililerin mesaj atması, elektronik eşyaların bozulması gibi klişeleşmiş yorumlardan bence de hepimiz sıkıldık. Bu kadar ucuz, basit ve sığ bir anlamı yok bence Merkür Retro'nun. Retrolar verilmeyen ve geçilemeyen hayat sınavlarının tekrar tekrar önümüze gelerek bizleri farkındalığa ulaştırması için aslında bir hikmettir sevgili arkadaşlar. Allah'ın kuluna lütufta bulunduğu ekstra zaman dilimleridir. Elbette ki Allah'ın her günü lütufta bulunulan ve her günü kıymetli olan zamanlardır. Her dakikası kıymetli olan zamanlardır. Fakat Merkür Retro'da işler biraz daha farklı işler. Allah derlen, toparlan, kendine gel, eksiklerin var, fark et ve bunlar için kendinden kendine bir yolculuk yap deme fırsatı verir bizlere. Tekrara düşmek değil, yeniyi değil, mevcudu toparlama zamanı olduğunu bizlere işaret eder. Merkür iletişim gezegenidir. İletişim ağzımızdan çıkan söz, verdiğimiz yeminimizdir. Sözüm senettir dediğimiz konulardır. Allah'ın bizimle imzaladığı tabiri caizse sözleşmelerdir. Edilen beddualar, yapılan gıybetler, söylemesek bile zihnimizden geçirdiğimiz o kötü düşünceler, hatta o düşüncelerin ağızdan düşünmeden çıkarılan sözleridir Merkür. Dolayısıyla Şuara suresi 216. ayette ne güzel vurgulamıştır. Şimdi kendi içimizde muhasebe yapma zamanındayız. Merkür Retrosu bizler için kişisel anlamda içsel muhasebelerin yapılacağı zamanlardır. Verdiğimiz sözler, tutmadığımız yeminler, ahlar, beddualar, yalanlar, yapılan gıybetlerin tabiri caizse dökümünün yapılıp da derlen ve toparlan denilecek çok kıymetli zaman dilimleridir. Velhasılı kelam eski sevgilinin mesaj atması olarak yorumlanabilecek basitlikte bir zaman dilimi kesinlikle değildir kıymetli arkadaşlar. Merkür Retrosu'na şöyle bir örnek verebilirim. En son Merkür Retrosu'nu Ağustos ayında yaşamıştık. Ağustos ayından 27 Kasım'a kadar geçen sürede kimlere verdiğimiz sözleri tutmadık? Kimlerin gıybetini yaptık?
Kimlere ah ve beddualarda bulunduk? Kimlerin hakkında zihnen geçirdiğimiz kötü sözler veya düşüncelerle alakalı maalesef ki istemeyerek de olsa negatif davranışlarda bulunduk. Bu içsel muhasebeleri yapabilir, bunların dökümlerini çıkarabilir, tövbe-i istiğfarlarda bulunabilir, hatta ve hatta gıybet oruçları tutabiliriz arkadaşlar. Merkür retrosu bize bu anlamda o süre açısından, yani Ağustos ayıyla Kasım ayı arasında yaptığın her türlü davranışın oturup muhasebesini yapman gereken zamandır der Allah Teala. Kıymetli dostlar, elbette ki yarım kalan işlerimiz de mevcuttur. Okunulmamış kitaplar, yarım bırakılmış eğitimler, gidilmesi gereken fakat gidilmeyen ziyaretler, psikoterapileri saymıyorum bile. Evet, şimdi bunların derlenip toparlanıp tekrardan yeniden başlama ve sonlandırma enerjilerine girebileceğimiz zamanlardır. Kıymetli dostlar, retrolar tam anlamıyla bizlere 21 günlük detoks zamanlarını vermektedir. Yılın son retrosu Yay burcunda gerçekleşiyor. Yay burcu uluslararası ilişkilerle, sözleşmelerle, yabancı ülkelerle yapılan anlaşmalarla ve dış ticaretle alakalıdır. Dolayısıyla dünya gündeminde, belki de bireysel anlamda bu konular bizim gündemimize gelebilme ihtimalleri söz konusudur. Peki bireysel anlamda bize neler katacak? Yay burcu macerayla da ilintili olduğu için yeni deneyimler yaşamak isteyebilir ve biraz adrenalinin kendinize iyi geleceğini düşünebilirsiniz. Fakat unutmayın ki Merkür Retro'da bizler yeni işlere başlangıçtan ziyade mevcut işlerin tamamlanması, derlenmesi ve toparlanmasının çok daha verimli olacağını belirtiriz. Bu yüzden de bu zaman diliminde yapacağınız aktiviteleri devamlılığı belki biraz güç olabilir. Geçmişte deneyimlediğiniz bir aktivite ise bunu devamlılığını bu süreçte koruyabilir. Bu maceraları hayatınızda hobi olarak yer edindirebilirsiniz. Unutkanlıklar ve boşvermişlikler biraz başınızı ağrıtabilir. Dolayısıyla bir not defteri bu süreç içerisinde tutmanızda fayda var. Yılbaşı rezervasyonları, yapılacaksa yurt dışı seyahatleri, pasaportlarınız, vizeleriniz, bununla beraber otel rezervasyonlarınızı tekrar tekrar kontrol etmekte fayda var. Bununla beraber başta belirttiğim gibi bu tarihte ağzımızdan beddua, ah gibi negatif tesir olabilecek, bizlere negatif tesiri olacak enerjilere girmemekte oldukça faydalıdır. 5 Aralık günü Merkür'ün Güneş'in kalbinde olmasıyla birlikte helal dairede isteklerimizi talep edebilir ve inançlarımız doğrultusunda bedelsiz şekilde kolaylıkla, imtihansız imtihanlarla dualarımızı, meditasyonlarımızı, namazlarımızı bugünlerde çok daha ehemmiyetli hale getirebilir, dikkat edebiliriz kıymetli arkadaşlar. Retronun Yay burcunda olması elbette ki ibadetleri de gündemimize getiriyor. Bu 21 günlük süreçte kendinize yeniden içe dönmek ve ruhsal manada bir yapı oluşturmak isteyebilirsiniz. Burada 21 günlük tesbih namazları kılabilir, nasuh tövbesi okuyabilirsiniz. Yine zikir çalışmaları yapabilirsiniz. Spiritüel manada zihni arındırma teknikleri de oldukça işe yarayacaktır. Şimdi eski sevgiliye ne oldu hocam? Sen bir de onu deyiver dediğinizi duyar gibiyim. Şunu unutmayın ki ilişkiyi yaşayan sizsiniz. Toksik mi, değil mi? Bu ilişkide değerli miyim, değil miyim? Bana katkısı nedir? Bunların muhasebesini yapabileceğiniz bir süreç açıkçası. Cevap verip vermemek, ilişkiye devam edip etmemek elbette ki sizin kararınızla alakalıdır. Fakat unutulmaması gereken en önemli husus, ilişkinizde seçimleri retrolar değil, sizler yaparsınız kıymetli arkadaşlar. Belirttiğim gibi retrolar içsel muhasebenin çokça yapılacağı süreçler olduğu için siz de mevcuttaki ilişkinizin muhasebesini yapabilir, kendinize katkısını net bir şekilde fark edebilirsiniz. Minik bir dipnot. Evli hanımlar ve evli beyler, eşlerinizin aileleriyle ilgili geçmişten gelen yaşadığınız tatsızlıkların şu süreçte gündeme gelmesi ve bu tatsızlıklardan dolayı konuların büyüyüp kocaman bir hal alması, İncir çekirdeğini doldurmayacak konulardan eşinizin ailesiyle bir takım problemler yaşayabilme olasılıklarınız mevcut. Sükûtta kalmaya özen göstermekte fayda var. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.